Evet arkadaşlar, sizinle beraber bugün tek renk challenge yapıyoruz. Bu tek renk challenge'da birinci olan bir dahaki okuldaki yeni kız R P'sinde bildiğiniz anıracak. Tabii çaktırmayın, anırmasını istediğim kişi İlayda. Ama bunu ona belli etmeyeceğiz tabii ki de. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Bu arada like attık mı? Abone miyiz? Bildirimlerimiz açık mı? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Birinci yarışmacımız Berkcan.
Kesin ben kazanırım.
Tabii tabii göreceğiz kimin kazanacağını değil mi arkadaşlar? İkinci yarışmacımız. Hemen gidiyoruz yanına. İlayda arkadaşlar burada dans ediyor. Kazanacağına çok inanıyor sanırım arkadaş.
Kesinlikle ben kazanırım yellozlar, sizi yellozlar. <laughs> Ee, fakirler bir yorum atabilir mi? Zenginler de bir like atsın. İkisiyseniz de hem fakir hem zenginseniz de hem like hem yorum atın.
Sen geri zekalı mısın acaba arkadaşlar? Yine görüyorsunuz bir geri zekalı İlayda ile karşı karşıyayız. Kazanmadan kazanmış gibi davrananlar ancak aptallardır İlayda'cığım. Akıllılar kazanınca konuşur. Hatta kazanınca da gerçekten başarılılar. Kazanınca da böyle İlayda gibi saptirik saptirik hareketler yapmaz. Ve renkleri veriyorum. İlk rengi çok gıcık olduğum için İlayda'ya veriyorum arkadaşlar. Hemen yanına gidelim. Bu arada arkadaşlar herkes tek tek yapacak, tamam mı? O yüzden kim yapıyorsa o ekranda kalacak ki siz de nasıl yaptığını göreceksiniz bu sırada. İlk rengi dediğim gibi İlayda'ya veriyorum ve veriyorum arkadaşlar. <laughs> Kırmızı.
Neden ben kırmızı?
Çünkü sana kırmızı çok yakışıyor. Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Ruhun belki can çekişiyor, belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben kırmızı istemem.
Hadi canım, hadi hadi oradan. Şimdi Berkcan'ın rengine geçiyoruz arkadaşlar. Sen başla. Evet, Berkcan'ın yanındayız arkadaşlar şu anda. Senin renginde. Bak bak ne kadar heyecanlı. Senin renginde. Beyaz olsun be. Senin rengin mi var başka? Bence beyaz olmalı.
Aynen, beyaz benim için çok iyi bir renktir. Ben beyazı kabul ediyorum.
Hadi seni de üç evet uğurluyoruz arkadaşlar. Üç evet de uğurladık gitti yani. Bizim rengimizde ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hmm, Benim rengim mavi arkadaşlar. Kırmızının her tonlarını kullanacağı gibi İlayda'nın. Mavinin de her tonlarını ben kullanabiliyorum. İlk başta İlayda başlayacağı için mikrofonu İlayda'ya veriyoruz arkadaşlar.
İlayda'ya veriyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi ezikler, biliyorsunuz ki benim saç modelim hiç değişmez ezikolar. Siz ezikler, eziklik nasıl bir duygu acaba? Fakirlik nasıl bir duygu? Yorumlarda yazar mısınız bana? Hani fakir olunca ne hissediyorsunuz? Gerçekten bilmiyorum. Hani Büşra'dan görüyorum, fakirlik bir ezikliktir gerçekten. Ama bu fakir Büşra çok mutlu ya. Neyse.
Çene yapma İlayda. Çabuk üstünü başını giydir. Allah Allah. Ancak boş çene yapıyorsun.
Aman Siz fakirler de zaten zenginlerin Starbucks'tan aldığım ice mocca'mı da içeyim de Allah'ım yarabbim zenginlik böyle bir şey herhalde. Ay neyse kız, hadi başlayalım. Şimdi ben saç rengimi değiştirmeyi düşünüyorum. Saç rengimi kırmızı yapacağım. Evet yapıyoruz. <laughs> Oğlum lan, bir insana hep böyle şeyler yakışır. Make-up'ımı kesinlikle değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü bana en yakışan make-up bu yani. Ha ben benim kendim doğal güzelim. Büşra gibi arama burama makyaj yapmıyorum ya. Her yeri make-up ya. Evet. Şöyle böyle bir şey giyeceğim. Hep dövme yapmak hayalimdi. Ama zengo anneler izin vermiyor ya dövme yapmamıza. Ya da şunu mu giysem, siz de benim kıyafetlerimi beğenirseniz şuradan kotlarını alabilirsiniz aşkım. Bakın. Ay bilmiyorum ki ya. Allah Allah, Gucci mucci yok muymuş burada? Hemen şöyle şunu deneyeyim bir de. Bakayım. Aa, tam benlik bir kombin. Hatta bir tane benlik var. Onu yapacağım. Şu da olabilir mi? Bakın. Ay siz ne anlarsınız fakirler. Şu an beni zenginler izliyorsa zengolar çok iyi anlar beni ya. Şu nasıl oldu? Yok ya, ben şunu yapacağım. Bakalım. Aa wow, tam benim fiziğime uygun. Hemen şöyle gidelim. Kız ben çok iyi olmadım mı kız? Ay Allah'ım yarabbim, eziklerin kraliçesi Büşra'dan daha iyi oldum kesindir. Vallahi bu gidişte Berkço bana bu tipimle aşık olacak. Biliyorsun aşkım, biz yaz geldiği için denizsiz duramıyoruz. O yüzden burada devam edeceğim. Hemen şunu giysem altına da vallahi süper olur. Bakın bakın bakın. Oh my god, tam zengo modeli. Yemin ederim ne kadar zengin gösteriyor kendini. Kesinlikle zengo modeli bu. Ya da bunu giyeyim. Tamam tamam. Hemen şuradan da red yazıldım arkadaşlar. Wow. Zengin kulaklığı acaba Gucci'den mi? Ay espri mi yaptım ben ya şimdi? Bir tane gözlük. Şöyle bir tane de kılıç ayarlayayım da Büşra'yı belki öldürmek isteyeyim. Arkadaşlar belli mi olur? Ay çanta. Kesinlikle çantam. E ben hazırım. Bakın arkadaşlar, ben hazırım. Wow oldum gerçekten.
Evet arkadaşlar, İlayda'nınki bittiğine göre siz gördünüz, ben görmedim daha. İlayda'nınki bittiğine göre arkadaşlar Berkcan'a geçelim. En son biz kalalım. Benim kıyafetim niye böyle çıkmış? Heh, yo niye yanlış çıkıyor? Neden kızım ya, Allah Allah. Hadi Berkcan'a geçelim arkadaşlar.
Evet, benim rengim beyaz. Tabii ki de çok iyi beyaz bir slender kombini yapmayı düşünüyorum. Hemen şimdiden like atın yani. Böyle yakışıklı kaslı bir adam gördünüz mü hayatında? Tabii gördünüz. Beyaz oyun takipçileri yakışıklı ve kaslıdır. Kızları da güzeldir. O da ayrı konu. Ama şimdi çok güzel beyaz bir kombin yapacağım. Arkadaşlar bak bana oy verin lütfen ya. Şimdi şunu giysem. Burada bakın arkadaşlar şunu giysem ama haç işareti var. Olmaz. Haç işareti falan bizi bozar arkadaşlar. Değiştirelim. Evet arkadaşlar şunu giysek peki. Yok be, çok yapay durdu. Yapay kasımız oldu arkadaşlar. Ben bundan pek hoşlanmadım. O yüzden başkasına geçeceğim. Bu nasıl oldu?
Çok kapalı. Daraldım şu anda arkadaşlar. O yüzden bunu da eliyorum. Eğer siz beğendiyseniz kullanabilirsiniz. Lan bu çok iyi olmadı mı lan? Tam bir pikniğe giden ben. Beyaz olduğu için arkadaşlar çok şey yok. O yüzden şunu giysem. Yok ya, bu da çok şey durdu. Olmadı. Oğlum niye hiçbir şey olmuyor ya? Güzelim bunlar olmuyor olmuyor. Bakın ama siz şu şortun la-, e, kodunu alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şort başka yerlerde kullanabilir. Bu da kız şortu mu acaba? Oğlum lan ne oldu bana lan?
Ne oldu, ne oldu?
Yok bir şey, yok bir şey, sen bakma sakın, sen bakma. Ya da şu. Olmadı oğlum, bunlar ne ya? Daha önce olay da aramızda kalsın arkadaşlar. Oo, bu da güzel aslında. Bu da olmadı. O zaman ben beyaz cins giyeceğim arkadaşlar. Çok mu kötü oldu ya? Bakayım. Aynen aynen. Bir de bunu deneyelim. Çok dar oldu ya. Bu kadar dar giyinir mi erkek adam ya? Peki bunu? Oo, bu çok güzelmiş. Başka bir şey. Bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Bence olur. Hemen şuradan da düzeltelim. Evet. Yok, iyi olmadı. White yazdık. Aha, bu, aynen kardeşim. Tam olarak bu. Bir de bunu yapalım. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum. Şımardım arkadaşlar sanırım. Yani böyle bir şey kalalım arkadaşlar biz. Bence, Bence süper, süper oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ben de mavi yapacaktım arkadaşlar. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Hemen göreceğiz. Hemen şu karaktere geçelim ve başlayalım. Bir tane bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca e, bakalım. Güzel duruyor aslında. Ama şunu denemek istiyorum. O yüzden bakın bu da çok tatlı. Aa, ama biraz çok siyah tonları var ama. Ama sonuçta konseptim mavi. Genel anlamda mavi olacak. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir de şu var. Bakın şöyle bir mavi var. Tam böyle emo ama mavi içerisinde var tabii ki de arkadaşlar. Tamam, buldum. Mavimi buldum. Çünkü emo tarzı yapmak istiyorum ben. Şuradan isterseniz kodunu alabilirsiniz. Bakın alttaki şey çıkınca çok güzel duracak. Dediğim gibi ben genel anlamda yapıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Böyle. Ya da emo olduğu için pantolon da giyebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Ama erkekler giyebilir bu pantolonu. Buna olmadı. İsterseniz erkekler bu kombini alabilirler. Ay bu bu kesinlikle bu. Mavileri de çok yakın. Kesinlikle bu arkadaşlar. Yani bunu ben kabul ediyorum. Şu saç kliplerini kullanmak istiyorum bir de. Şöyle tam emo tarzı. Hoş duruyor ya. Ve şu kolyeyi kullanmak istiyorum. Bakın. Ay kalbim. <laughs> Öyle vardı ya şarkı, o geldi. Ve şu oyuncağı kullanmak istiyorum. Tavşan emolarda biliyorsunuz ki elinde olması gereken bir aksesuar. Ama bunun sırtında. Kız el yok mu? Kalbim. Ve şunu kullanmak istiyorum. Ay tokalarım kayboldu ama. Saçlara bakalım mı arkadaşlar? Şu saçı kullanalım mı? <laughs> Bu arada tam emo saçı ama hatta şu saçlar falan tamamen emo saçı. Hatta şunu yapalım ya, tam emo olalım.
Bakın. <laughs> Şapkanın altında güzel durdu. Face'imizi de hemen şuradan emo yazalım arkadaşlar. Emo face. Şöyle. Pardon. Aa, güzel olmadı. Neden? Şimdi çok güzel oldu. Bakın. Evet arkadaşlar, hemen puanlayalım mı? Puanlayalım mı? Eğer beni seçiyorsunuz arkadaşlar, yorumlarda Büşra abla yazmayı unutmayın.
Eğer beni seçiyorsanız da beni de yazmayı unutmayın.
Kız yelloz Büşra, senin takipçiler ne anlar birinciden?
Benim takipçilerim çok şeyden anlar İlayda'cığım ama sen sanırım modadan hiç anlamıyorsun. Bu arada canlı yayın var akşam arkadaşlar. Canlı yayına hemen şurada bir yerde ulaşabilirsiniz. Ulaşamazsanız canlı yayınlar bölümüne gidin. Hatırlatıcılar için akşam on dokuz otuzda canlı yayındayız. on altı on beşte bir video daha paylaşacağım. Hatırlatıcılarımızı açalım. Bu arada benden çabuş çabuş istediniz arkadaşlar. Evsiz bir bölüm geldi dün. Evsiz adam hayatımı değiştirdi. Onu da izlemediyseniz şöyle altından izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.